Dairesel ekonomi, kaynakların yeniden kullanıldığı, geri dönüştürüldüğü ve yenilendiği, atıkları en aza indiren ve ürünleri daha uzun süre kullanımda tutan kapalı devre bir sistem oluşturmakla ilgilidir. 2024 yılında Avrupa Birliği'ndeki atıkların yaklaşık %54'ü geri dönüştürülüyor, ancak küresel olarak plastiklerin yalnızca %9'u geri dönüştürülüyor. Bu, ürünlerin yapıldığı, kullanıldığı ve atıldığı doğrusal bir ekonomiden dairesel bir ekonomiye geçişin önemini vurgular. Dairesel bir ekonomi, uzun ömürlülük, onarım ve yeniden kullanım için tasarımı teşvik eder. Örneğin, işletmeler giderek daha kolay sökülebilen ürünler tasarlıyor, bu da parçaları geri dönüştürmeyi ve çöp sahası atıklarını azaltmayı kolaylaştırıyor. Çalışmalar, dairesel bir ekonominin 2030 yılına kadar yılda 1,8 trilyon avronun üzerinde ekonomik fayda sağlayabileceğini, yenilikçiliği ve yeşil işleri teşvik edebileceğini ve tüm bunları yaparken çevresel zararı önemli ölçüde azaltabileceğini gösteriyor. Dairesel ekonomi sadece bir trend değil, gelecektir. Bunu benimseyerek kaynak yönetimine yönelik yaklaşımımızı dönüştürebilir ve gelecek nesiller için sürdürülebilir bir dünya yaratabiliriz.